üç, iki, bir, buyurun başlayın.
Eller.
Siz bekliyorsunuz.
Biz Aa, evet.
Siz Sizin beş, siz beş dakika hasret giderin. Eray, Ne yapıyorsunuz?
Ben hemen başlıyordum.
Aa, özür dilerim.
Sen Anacığınla hasret gider bir beş dakika.
Pardon, vallahi unutmuşum.
Önemli değil.
Ne yapayım burayı?
Beş dakika bir konuşun, sohbet edin.
Hı?
Annene gezdir buraları.
Şurada kettle'ımız var. Kettle'a suyu koyalım. Su hemen kaynasın.
Tamam.
Patlıcanları ben soyayım o zaman. Sen bana ince ince soğan doğra.
Başka malzeme var mı?
Bence Burcu, sen özellikle arkada bir destek ol yani.
Sen patlıcanları soy, suya bas
Bu, bur yani.
Ne demek patlıcanları soy?
tamam, Tamam, ya?
Nasıl bir kelime o ya? Nasıl bir kelime o ya?
Soyar mısın?
Abi?
Çok özledim.
Patlıcanları soy ne abi?
Beş ay seni göremiyorum.
Burcu.
Efendim?
Patlıcanları soy demedi mi?
Kim soy dedi?
Dedi. Dedi.
Ben mi? Evet. Yarışma heyecanıdır ya. Soyar mısın hayatım?
Barbaros üç patates çok ama ne kadar da yarım kilodan yaparsa ikisi yeter.
Tamam.
Tamam.
Ne yaptın?
İyi anne, ne yapayım?
Hayat nasıl gidiyor?
İyi işi gördüğün gibi takılıyoruz.
İyi, iyi mi? Memnun musun? Sakalları uzatmışsın gene. Niçin kestirmedin?
Ne bileyim, dursun öyle şey yapmaya gerek yok ya.
Sen güzelce ince ince soğanı doğra, sarımsağı doğra.
Doğru.
Orada tavaya şeyi koyarız, kıymayı koyarız.
Tamam.
Su kaynar kettle'da pirinç ıslamak için.
Yok.
Aşkım ben bunu soyamıyorum. Ben niye öyle yapamıyorum? Dönüyor.
Yukarıdan aşağı. Nasıl dönüyor?
Böyle baksana gırç gırç oluyor.
Yukarıdan aşağı.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Soyduklarımızı nereye buraya mı atıyoruz? Nereye atıyoruz?
At, buraya at, hazırlamış oraya. Şey,
İki patates yeter değil mi Özgür Hanım?
Efendim?
İki patates yeter değil mi tas kebabına?
Ee, yeter bence.
Bence de bunu bırakıyorum. Fazla olmasın.
Bence de.
Nasılsınız?
Ay, teşekkür ederiz.
İzliyoruz sizi ama E, evde izlemek gibi olmuyormuş. Burası çok heyecanlı.
Burası Başka bir heyecan.
Aranız nasıl?
Nasıl?
Aranız nasıl?
Niye oradan işaret ediyorsun?
Üzüyor?
O beni çok üzüyor. Sürekli bana dadanıyor. Dadaşıyor.
Kızıyorum ben ona.
Sürekli beni tersliyor.
Ya Özgür abla Allah aşkına.
Kızıyorum ben ona. Görüyorum.
Hadi be. Daha geçen gün balkondan da konuşmuşsun, onu da izledim.
Ne demişiz?
Özgür'e yardım etme Barbaros demişsin. Kız yardım alalı beş tane dokunmazı kaldı demişsin.
Ben hiç kullanmadım Barbo, bana da anlatmanız lazım.
Tamam.
Anlatma Özgür. Anlatma.
Herkes anlat.
Anlatma.
Şef anlat.
Öyle mi? Sen anlat.
Sen anlat. Öyle iş mi olur?
Beş kere dokunmaz kaldı kanka şeyler. Birilerinin yardımıyla.
Doğru demiş.
Acı beş tane dokunmazı kaldı.
Ama Eray herkes söylüyor ya. Ayırt etmiyor yani, söyleyeyim ya.
Keşke Emçe kadar pozitif olsam.